Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle güvenilir alışveriş sitesi nasıl öğreniriz? Bunu göstereceğim. Yani ne demek? Biz online alışveriş yaparken o sitenin güvenilir olup olmadığını çok merak ediyoruz ve bunu bir şekilde öğrenebiliyoruz. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı bir platform var. Etbis deniliyor bu platforma. Şu şekilde, yani etbis diye siz arama çubuğuna yazarsanız burada ikinci sitede görebilirsiniz. Kullanmaya başlamadan önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi etbis neden güvenilir? Çünkü Etbis'e kayıtlı olan online alışveriş siteleri, e-ticaret sitelerinin vergi levhaları mevcut ve eğer doğru bir iş yapıyorlarsa, yani vergi levhaları varsa sisteme de kayıt oluyorlar ve güvenilirlik açısından insanlara sunuyorlar. Bazı sitelerde biliyorsunuz ki en altta böyle indiğimizde şurada Etbis'e kayıtlıdır diye bir barkod oluyor. Oradan da görebilirsiniz. Ya da o barkodu eğer o site kullanmadıysa burada etbis yazarak ikinci siteye tıklayarak bakabilirsiniz. Ben örneğin Trendyol yazıyorum ve aratıyorum kayıtlı siteler diye. Bakın DSM Group trendyol.com doğrulanmış bir site olduğunu söylüyor. Ve ben bunun güvenilir olduğunu görüyorum. Ama burada başka olan işletme unvanlarına sahip şirketler, bakın burada örneğin Etbis'e kayıt yaptırmış ancak bilgileri doğrulanmamış diyor. Bilgileri doğrulanmışsa tamamen güvenli oluyor. Eğer bilgileri doğrulanmamışsa orada şüphelenebilirsiniz. Site profili diye baktığımda da daha detaylı bir şekilde bana bilgi veriyor. Bakın burada Etbis'e kayıtlıdır. Bir de burada doğrulanmamış olana bakalım. Site profili diyorum. Bakın doğrulama kare kodu bulunmamaktadır diyor. Burada Google Play Store ziyaret et diyor. Bana bütün bilgileri veriyor. Umarım sizler için bu şekilde bir sitenin olduğunu bilmek faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.